Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Evet, Dost markasının süt çeşitlerinde indirim var. Fiyatları bunlar e, çikolatalı oluyor. Fiyat kırk yedi lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruş. Evet, burada da pastörize sütler var. E, bunların da fiyatları kırk bir liradan otuz altı lira elli kuruş ve altın süt var kırk üç liradan otuz sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, meyveli yoğurtlar var. Danone fiyatı yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruş ve Danone e, Hüpper var. Fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruş ve Danone'nin milkshake'leri var. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, Dost markasının şöyle bir buçuk kiloluk yoğurtları da indirimde. Fiyatları ise yetmiş altı lira elli kuruştan altmış dokuz liraya düşmüş bir buçuk kiloluk ve yarım yağlı yoğurtlar da indirimde. Fiyatları ise doksan sekiz lira elli kuruştan seksen sekiz lira elli kuruş. Bunlar da iki buçuk kiloluk oluyor. Ve Dost markasının şöyle de yoğurtları indirimdeymiş. Onu da göstereyim. Bunlar da tam yağlı iki buçuk kiloluk oluyor. Şöyle bir göstereyim. Evet, bunların da fiyatları yüz otuz yedi liradan yüz yirmi üç liraya düşmüş. Evet, üzümlerde de indirim var. Çekirdeksiz üzümlerde altmış dokuz liradan kırk dokuz lira ve şöyle de üzüm çeşitleri var. Ee, bunlar da yüz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Ve bakalım şöyle yaban mersini indirimde. Bunların da fiyatları yüz liradan seksen dokuz lira ve avokadolar da elli beş liradan kırk dokuz lira. Ve soğuk kahveler var. Bunlar da şu anda indirimde. altmış beş liradan kırk dokuz lira. V I P kahvelerde ve lattelerde indirimde. Fiyatları otuz liradan yirmi beş lira. Şişe ayranlarda Dost markasının fiyatı kırk beş liradan kırk liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle gurme beş yüz gramlık kase margarinler, tereyağı fiyatları yüz on liradan yetmiş beş liraya düşmüş.
Ülker tereyağı şu paket margarinlerde kırk yedi liradan otuz beş lira. Ve burada şöyle Emin markasının Macar salamı da indirimde. Fiyatı yüz dokuz liradan seksen dokuz lira. Ve Pınar markasının şöyle hindi salamları var. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruş. Ettos markasının meyveli sütlerinde de indirim var. on bir lira yetmiş beş kuruştan on lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle muzlular, çilekli ve kakaolular da indirimde. Et Yurdum markasının acılı ve tatlı biber salçaları da indirimde. altı yüz elli gramlık böyle cam şişelerde. Fiyatları elli yedi lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruş. Et Sinalgil beş kiloluk unları da indirimde. yüz yirmi dokuz liradan doksan dokuz lira elli kuruş beş kiloluk Sinalgil unları. Et yumurtalarda da indirim var. Bilibili markasının on beşli yumurtaları yüz dokuz liradan doksan dokuz lira ve Bilibili markasının büyük boy, orta boy yumurtaları da yüz seksen beş liradan yüz elli dokuz liraya düşmüş. Evet, burada da Uludağ narlı olanı var ve portakal olanı da indirimde. Narlı olanı kırk beş liradan otuz dokuz lira elli kuruş. Portakallı da elli dokuz lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, yedi gün içeceklerde de indirim var. bir buçuk litreliklerde elli yedi liradan kırk beş liraya düşmüş. Evet, e, Fast Food mantılarında da indirim var. yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, eti burçaklarda da indirim var. Üçlü paket elli yedi lira elli kuruştan kırk dokuz lira ve eti burçağın şöyle sütlü kremalı olanları da yetmiş bir liradan elli dokuz liraya düşmüş. Ve Ülker Halleyler indirimde yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş. Evet, Piko barlar da indirimde dokuz lira yetmiş beş kuruştan yedi lira ve burada Petibör bisküviler de bir kiloluk indirimde yüz yirmi liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve kavrulmuş kabuklu yer fıstıkları da indirimde beş yüz gramlık fiyatı altmış dokuz lira elli kuruştan elli dört lira elli kuruş. Evet, burada Eti Hoş beşler de indirimde. Şöyle çilekli ve fındıklı fiyatları kırk dört lira elli kuruştan otuz altı lira elli kuruş. Eti puflar da indirimde, fiyatları dört lira elli kuruştan üç lira yetmiş beş kuruş. Ve metrolarda indirimde şöyle Nugo barlar fiyatları on dört lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruş. Ekstralarda şöyle mini, bunlar da kırk üç liradan otuz dokuz liraya düşmüş.
Et Kalbe'nin de sos çeşitleri de indirimde var. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruş. Ve Fıçı markasının elma ve üzüm e, sirkelerinde de indirim var. yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi dört liraya düşmüş. Evet, dondurma çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, tavuklarda da indirim var. Fiyatları ise yüz beş liradan seksen beş liraya düşmüş kilosu. Eti Pop keklerde indirimde, muzlu ve kakaolularda indirim var. Bu şekilde fiyatları on bir lira yetmiş beş kuruştan dokuz liraya düşmüş. Evet, brownie'lerde de indirim var. Etinin on dört lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş. Evet, Nesquik tozlu içecek fiyatı yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Evet, İlkün markasının gül reçeli ve ayva reçellerinde de indirim var. Fiyatları yüz beş liradan doksan liraya düşmüş. Ve vişne reçellerinde de indirim var. Fiyatları ise üç yüz yirmi liradan iki yüz doksan liraya düşmüş. Seren markasının tahinlerinde de indirim var. Fiyatları ise yüz liradan seksen dokuz lira elli kuruş. Bunlar da altı yüz gramlık. Saley markasının fındık kreması yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş liraya düşmüş. beş yüz gramlık. İyi çözülebilir Cafe Krom'un Cafe Gold kahveleri yüz on dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve burada V I P markasının kahveleri de indirimde. Fiyatları yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, Lipton'un da Doğu Karadeniz çaylarında da indirim var. iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz otuz liraya düşmüş. Sabah markasının kuru fasulyelerinde de indirim var. elli dokuz lira yetmiş beş kuruştan elli üç lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Ve temizlik havluları elli adet var içinde. Fiyatları kırk iki liradan yirmi dokuz liraya düşmüş. Evet, Güldal markasının çamaşır sularında da indirim var. İki farklı çeşidi. Fiyatları elli liradan kırk beş liraya düşmüş. Dalan markasının beyaz sabunlarında da indirim var. yüz otuz beş liradan doksan dört liraya düşmüş. dokuz yüz gramlık oluyor. Evet, Süper markasının protein barlarında da indirim var. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruştan kırk iki liraya düşmüş. Evet, Köstebek pastada indirim var. Fiyatı doksan dört liradan yetmiş iki lira elli kuruş. Evet, Komili markasının zeytinyağlarında da indirim var. Bir litrelik iki yüz otuz beş liradan yüz doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş fiyatları. Evet, burada da hamburger ekmeklerinde de indirim var. elli liradan kırk beş liraya düşmüş. Bunlar da böyle sekizli olarak satılıyor. Ve Vasa gevrekler var. Fiyatları ise altmış dokuz liradan altmış beş liraya düşmüş. Dilimli köy ekmeği var.
Onları da şöyle bir göstereyim. Fiyatları on dokuz lira yetmiş beş kuruşta on altı lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.